Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arabalarımı göstereceğim size. İlk olarak şuraya arkamı göstereyim. Biraz uzunlaştırayım. <laughs> İşte ilk olarak şu Yunus Emre'ye benzeyen araba. Ha, burası belli olmadığı için bu. Abla. İkincisi de şu Jeep. Jeep arkası böyle. Bu da Ali Kerem vermişti bana anaokulundan bir arkadaşım. Arkası böyle. Bu da böyle ama bu yamuk ya. Bakın sallanıyor. Koparacağım bir şey. Bu da turbolu araba. <laughs> Şurasının arkasına bak. Ya ya. Bunu anaokulundan bir arkadaşım vermişti. Arkası böyle. Arkasını da göstereceğim. Bunu da Ali Kerem vermişti. Bakın arkası böyle. Bunu da Ali vermişti ya. Ali Kerem değil. Kardeş. Arkası böyle. Bunu da bunu almıştık, evet hatırlıyorum, bunu almıştık. Ama 100 liraya kırmıştım. Aha, en sevdiğim araba. Markası böyle. Çok seviyorum. En hızlı. Diğeri de böyle. Arkası bantlı. Burası çıkıyordu. Kaza yaptırmıştım. Aha, üçüncü en sevdiğim arabam geldi. Üçüncü bu. İkincisi nerede en sevdiğim? Bu en yavaş arabam. Şöyle göstereyim. Bakın en yavaş. Ay, şöyle gidiyor. Ay, daha hızlı yapamıyorum. Aha, sarı. Sarı minnoş araba. <laughs> Bu da böyle. Aha, turbolu dördüncü arabam. En sevdiğim. Bakın turbo var arkasında. Şöyle. Bunu da almıştım hediye ama. Aha, ikinci en sevdiğim arabam. Bakın ikinci. Hızlı gidiyor bayağı. Bu da altı, yedinci en sevdiğim arabam. Çünkü üstünde 7 yazıyor. Bu da Kadıköylü arabam.
Aha, hediye almıştım bunu ben. Arkasına bakın. Bunu da öğretmen vermişti. Arkası böyle. Daha var mı lan? Daha oha, bir sürü var. Jip. Yine jip. Şununla benziyor. İkisi. Bu da kahramanlık arabam. Önüne bakın. <laughs> Bu da gizemli labubu araba. Tır. Camı kırık. Arkası böyle. Daha var mı? Yok. Bay bay.